Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Alan Yayınları Yazılı Deposu ikinci dönem İngilizce birinci yazıları çözüyoruz altıncı sınıf. O zaman başlayalım. I like watching comedy programs because they are funny. Komedi programları izlemeyi severim çünkü onlar eğlenceli. I don't like watching documentary. Belgesel izlemeyi sevmem. I think they are boring, sıkıcı. I don't like horror films because they are frightening, korkutucu. I like watching action films. Aksiyon filmlerini severim. I think they are exciting. Heyecan verici. I watch music programs every day. I think listening to music is enjoyable or relaxing. Enjoyable. No, rela- relaxing. Ee, relaxing dedik çünkü e, everyday yapıyormuş bunu. Yani bu e, relaxing bir şey olabilir. O yüzden. Rahatlatıcı bir şey olabilir. I like watching Tom and Jerry. I think it's an enjoyable, keyif veren bir karton. Yani karton da çizgi film demek arkadaşlar. Circle the correct one. Doğru şıkkı işaretle demiş. What do you think about roller coaster? I think they are thrilling. On, bence onlar korkutucu. There are many funny things at the fair. Yes, they are fantastic. Dull, I love them. Yes, they are fantastic. Birçok fair var. Ee, eğlenceli e, şey var orada. Evet, bence onlar e, fantastic. Yani zevk verici, eğlenceli gibi. What's your favorite ride? It's a roller coaster I love. I hate it very much. It's a roller coaster I love. Favorite bir şeyini soruyorsa I love dersin. What do you think? What do you think? Think about fairs. What do you think? Oh, I love them very much. Bir şeyi çok sevdiğini söylemiş. O zaman onun hakkında neyi sorar? Düşüncesi. I think, think düşüncesini sorar. Şurada bir hata yaptık mı? Yapmadık sanırım. Tamam. Burada speaking time, sizden konuşmanızı bekliyorlar arkadaşlar. Compare two people in your family. Ailendeki iki kişiyi karşılaştır diyor. Compare two friends in the classroom. Sınıftaki iki arkadaşını karşılaştır diyor. İşte she is taller than me. She is Ayşe is taller than Faruk, for example. My father is um, more uh, enjoyable than my mother, for example.
Answer the question diyor. Where were you last day? Dün gece neredeydin? What was the date yesterday? Dün tarih neydi? What was the day yesterday? What is, what is the, dün gün neydi diyor. Where were they last day? Onlar dün neredeydi diyor. Look at the card and answer the question demiş. When is the fair? Fun bir fair varmış burada. Eğlence olarak düşünebilirsiniz fair'ı. When diyor, ne zaman diyor. De- December on sekiz yani eighteen. <laughs> on sekiz Aralık'taymış. Where is the fair? Place downtown. Downtown'da olacakmış. Nerede oldu? What is the time? dokuz ile on sekiz arasındaymış. nine o'clock, eight o'clock. How much is one ride? Each ride is six dollars. Six dollars. Fill in the blanks with was and were. Maria and Sarah, they were in the cinema yesterday. They varsa were kullanılır. He, she, it varsa was kullanılır. Where were you last day? You varsa da aynı şekilde were kullanılır. What was the last month? It burada. Last month. How old are you? How old, how old were you last year? Where were they yes, the last day? Who was your English teacher last year? Match the opposite of the word. Slow, yavaş. Fast, hızlı. Fun, eğlenceli. Boring, sıkıcı. Like, dislike, sevmek, sevmemek. Love, hate, aşık olmak, nefret etmek. Disagree, agree, katılmak, katılmamak. Dull, entertaining, eğlenceli, sıkıcı. Match the letters with the numbers. A nurse can look after ill people. Hasta insanlara bakabilir hemşire. A hairdresser can cut your hair. Kuaför saçını kesebilir. A farmer can plant trees. Çiftçi e, ağaç dikebilir. A dentist can pull out teeth. E, dişçi hmm, diş çekebilir. A lawyer can defend people. Avukat insanları savunabilir. Farm, design, buildings, waiter, hospital. Şimdi bu kelimeleri bunlarla eşleştireceğiz. Farm nedir? Place'tir. Design, building nedir? Meslektir. Aa, ama burada şeyden bahsediyor. Design buildings. Designing, design, yani designer'dan bahsetmiyor. Bu bir yetenektir aslında. Bunu yapabilmek. Waiter, garson. Hospital, hastane. Serve fabrics, fabrika.
Repair cars, araba tamir etmek. Dancer, dansçı. Mechanic, tamirci. School doctor, okul doktoru. Teşekkürler.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Sen de beş buçuğa kadar çekersin. Hani beş yirmi yirmi gibi ara verirsin, bitirirsin, olur mu?
Hı hı. Zaten bir İngilizce'de bir kişi şey on beş dakika falan sürüyor bir yıl, bir sınıf. Yani beşinci sınıf öyle sürdü de bitirebilirim galiba, İngilizceyi deneyeceğim.
Bir beşinci sınıfın üç testi on beş dakika mı sürdü?
on altı dakika sürdü.
Üçü de.
Evet.
Çok iyi.
Yani hızlı çözmüş olabilirim ama yani ama hatalar tamam.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Evet ya, İngilizcemiz hatalıymış. Aşırı mı?
<laughs> Yani tek tük var.
Hı hı.
Yani hatalar şu an altıdayım daha da şey yani hata göz ardı edilebilecek şekilde değil ama.
Kaçıncı sınıftasın şu anda? Hı. Tamam.
Çok
Hatalı soruyu nasıl yapıyorsun peki?
çözmedim. <laughs> Yani dedim böyle bir çözüyordum, şık yoktu. Biraz bekledim sonra geçtim yani.
Ha, tamam, onlara geç. Yani göz ardı edilebilecek bir şeyse ama onu yap, böyle bir şey yap da ayar çek de hiç böyle göz ardı edemiyorsan geç.
Aynen. Evet, onu yaptım. <laughs> Aynen. Bir tane vardı göz ardı edemeyeceğim. Size de gösterebilirim çok.
Yok yok, gerek yok.
Tamam.
Sıkıntı yok, sen çek. Ee, Yusuf oruç değil galiba da sen oruçsun.
Tamam.
<laughs> Hani bitirebilirsiniz yani. Yusuf oruç değil, bitirebilirsiniz, o demek istiyorum.
Tamam, ben bitirmeyi deneyeyim.
Tamam.
En kötü bir sınıf kalır. Yarın e, çarşamba günü Kemal çözer onu da.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Kendine çok kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ben kapıyı kapatayım, böyle başlayayım.
Ket tamam. Categorize the adjectives. Burada sıfatları categorize etmemizi, sınıflandırmamızı istemiş. Pozitifler buraya, negatifler buraya. Fantastic, pozitif. Frightening, korkutucu, negatif. Scaring, yine korkutucu, negatif. Ay, yanlış yaptım. Fun, eğlenceli, pozitif. Interesting, ilginç, pozitif. Fun'ı yanlış. bir, iki, üç, şu dört. Şu beş. Yok, şu beş, ilginç. Terrifying, korkunç. altı. Dull, sıkıcı. yedi. Boring, sıkıcı. sekiz. Amusing, eğlenceli. dokuz. Dangerous, tehlikeli. on. Bir yerde hata yaptık mı? Terrifying. Terrifying. Terrifying e, müthiş derecede olduğu için bunu bu tarafa alıyorum. Müthiş derecede manasına geliyor. Compare your mother and father demiş. Annenizi ve babanızı karşılaştırın demiş. Compare two animals. İki hayvanı karşılaştırın demiş. Mesela rabbit, rabbit is faster than um, other other uh, animal. For example, işte rabbit diğer hayvanlardan uh, hızlıdır mesela. Fill in the blanks with suitable jobs. She works in hospital. She helps ill people. Nurse olabilir, hemşire olabilir ya da doctor olabilir. He cuts fabric and makes dresses. Fa- ne olabilir?
Ee, he cuts fabric and makes dresses. Ne olabilir? Bu da tailor, terzi olabilir. He grows vegetable. He works in farm. Farmer olabilir. She works in a restaurant and serves food and drink. Ne olabilir? Waiter, garson olabilir. He works in bakery. He makes cakes and bread. Ne olabilir bu da? Ee, fırın sahibi kişiye ne diyorduk? Baker. Bakery'den geliyor. G kısmına geldik. Were you ill last day? Dün hasta mıydın? Was your sister at hospital last day? Evet, A. Merkezi yazılı provasına geçtik şimdi. She is cleaning the house. She is cleaning the house. Are you cleaning the house? What is she reading? Where is your sister? Kardeşin nerede? Olmaz tabii ki. What is your sister doing? Kardeşin ne yapıyor? She is cleaning the house. Evi temizliyor. Maria is feeding the cats. Gördüğünüz gibi bu şeyde Maria kedileri besliyor. How do you feel today? It's rainy. It's raining. I feel anxious. Moody. I love cold weather, so I prefer winter holidays. Ee, soğuk havayı severim. Bu yüzden kış tatillerini tercih ederim diyor. According to chart, which of the following is not true? Eren is shorter than Selen. Eren Selen'den kısa. Doğru. Selen is not older than Eren. Selen Eren'den yaşlı değil. Selen on iki yaşında. Hayır, Selen Eren'den yaşlı. Yanlış. Eren is not heavier than Selen. Eren Selen'den ağır değil. Eren Selen'den ağır değil. Eren kırk üç. Evet, doğru. Selen is taller than Eren. Doğru. Welcome Anıl. Do you want some coke? No thanks. Oh sure, I like that. Sure thanks. I like it diyorsa yes please demiş olabilir. Oh sure demiş olabilir. Sure thanks olabilir. No demiş olamaz. I have some biscuits too. No, I am not hungry diyorsa o zaman reddetmiş. No thanks. What do you do after school? I come home and take a nap for an hour. Ee, burada şey diyor, eve gelirim ve take a nap. Take a nap. Yani böyle bir şekerleme gibi düşünebilirsiniz. Jack is riding a bike. Which activity is not given? Jack is riding a bike göremiyorum. My family is having a picnic. Tom is painting picture. Lisa is feeding the birds.
yirmi, e, twenty-six May two thousand twenty-five, twenty-seventh of twenty-sixth of May twenty, two thousand twenty-five. What was the date yesterday? It was, it was the third of March. How is the weather in the morning? It's windy. How do you feel? Can you repeat? Would you like something? What is the weather like? Kaç dereceydi? on yedi, seventeen degrees Celsius. on yedi derece, dereceydi. Which one is suitable? Burada waitress, garson, işte satıcı, öğretmen, doktor, bunlar occupations yani mesleklerdir. Occupations'ın eş anlamlısı da jobs, jobs'tır. It's sunny and hot. Choose the best one to complete the blank. What is the weather like? Hava nasıl? Jessica is watering the flowers. According to the sentence, which one is the true? İşte Jessica çiçekleri suluyormuş. Which one is true? Jessica is watering the flowers. Ha, bu ağacı suluyor burada çocuk. Resimler arasındaki farkı anlayamadım <laughs> arkadaşlar. Burada çiçekler, flowers sulanıyor. Hello, I am Jack. I live on a farm in a village. It is a peaceful place. I grow my own vegetables and fruits. Farmer'mış bu. Kendi sebze meyvesini büyütüyormuş. This month the weather is very hot. It's usually sunny. People swim in this season. Temmuz'da, yani havaların sıcak olduğu ve insanların genellikle yüzdüğü mevsim Temmuz'dur. What do you like for breakfast? I like omelette and tea. Çay ve omlet. Çay ve omlet. Süt var, peynir var. Bu omlet mi emin olamadım. I prefer honey, butter and bread for breakfast. Which picture Saren? Saren'i soruyor bize. Bunda bal var. Bu yani. He defends his country against enemies. Kendi ülkesini enemilere göre, ay düşmanlara e, savunur diyor. Lawyer savunur bir şeyleri, avukat, ama burada kendi ülkesinden bahsettiği için accountant, no, lawyer, again lawyer, yes, lawyer. I want to become a and choose the best one because I like drawing pictures. Become ne olmak isterim bir e, drawing pictures'e painter, painter. I think fun fairs are boring. I agree with you. I like boring dediyse, agree with diyorsa I hate it ya da I don't like them. Ama hate it'ten sonra them gelmeyeceği için I don't like. Evet. İkinci dönem birinci yazılılarda bitti.